Evet, merhaba. KCAER halka arzının resmi sonuçları açıklandı ve buna göre bir tane portföy halka arzda lotların %6.48'ine sahip oldu ve bireyseller için dağıtım oranı %100 oldu. Yani bireyseller başvurduğu kadar aldı. 46.000 bireysele dağıtım yapıldı ve şimdi detaylara geçelim. KCAER halka arzının %60'ı bireysellere oransal, %40'ı ise kurumsallara oransaldı. Arz fiyatı 27 TL 50 kuruştu ve bu fiyat ile arz büyüklüğü 1.54 milyar TL olarak, yani devasa bir rakam. 1.54 milyar TL'nin tamamı başarılı bir şekilde bu halka arzda satıldı. Ek pay dahil olmak üzere. Totalde 46 milyon 750 bin lot artı 9 milyon 350 bin ek lot olmak üzere 56 milyon 100 bin adet lot tamamı satıldı. Arıza ek pay hariç olmak üzere bireyseller 1.19 kat daha fazla bir miktarda, yurt içi kurumsallar 1.22 kat ve yurt dışı kurumsallar ise 1.35 kat daha fazla bir miktarda talepte bulundular. 46.965 bireysel yatırımcı bu halka arza başvuruda bulunmuş ve 45.489 bireysele dağıtım yapılmış. Bireyseller daha önce söylediğim gibi halka arzda başvurduğu miktar kadar dağıtım sonucunda para aldılar, lot aldılar. Yani bir bireysel örneğin 10.000 TL ile başvurduysa ona 10.000 TL'nin karşılığı olan bir miktar kadar lot verildi. Evet, devam edelim. Videonun başında belirttiğim gibi ilk detayımız olan lotların %6.48'ini alan kurumdan bahsedeceğiz. İstanbul Portföy 2. Serbest Fon IIS payların %6.48'ine sahip olarak en yüksek pay sahibi olan kurum oldu bu halka arzda. Faaliyet konusu fon yönetimi. Daha fazla bir miktarda detay yok. Eğer bu fonla ilgili ekstra bir detay bilen varsa yorum kısmında lütfen bizimle paylaşsınlar. Şimdi burada ise halka arzın resmi sonuç tablosu var. Başta da belirttiğim gibi lotların %58.66'sı şu anda yurt içi bireysellerde. Bakın burada yurt içi bireyseller %58.66'sına sahip. Yurt içi kurumsallar ise %35.72'sine sahip. Ve yurt dışı kurumsallar ise %5.62'sine sahip bu halka arzda. Evet, videomuz bu şekilde. Lütfen beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayın. Umarım halka arzın işlem günlerinde halka arza giren arkadaşlarımıza güzel kazançlar elde ettirir. Umarım her şey yolunda gider. Dileğimiz bu şekildedir. Görüşmek üzere.